Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ne? <laughs> Bugün sizlerle birlikte size güzel güzel mi güzel yemek tarifi vereceğim oyuncaklardan. Lütfen kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve ben de unutuyorum arkadaşlar. Ben unutkan bir insanım şuraya. Ben gerçekten işte <laughs> onları yapın. Ben gerçekten bilmiyorum onları. Of. Hadi ilk olarak keseceğim ben şöyle. Tamam mı? Keseceğim. Durun siz bir dakika, su içmeye gideceğim. Evet arkadaşlar, meyvelerimi döndüreceğim. Aa, çekilin, meyveler düşüyor. Çekler. Buna koyacağım ilk. Yer kalmadı yeter. Limonu kestim. Koyuyorum midipu. İşte onu. Şunu ve bunu hiç bilmiyorum gerçekten. Bu ve bu. Neler? Unutuyorum. Ve o midili altına yazın şunlara benim. Hemen bunu da keseceğim. İki yemek yapacağım bugün. Birinci şeyimiz hazır değil. Soğan koyalım. Bir tane soğanı buna koyacağım. Bir tane soğanı da buna. Bunu keseceğim. Gerçek gibi gözüküyorlar. Bunu da kestim. Ah! Düşüyor. Evet, hemen. Şöyle. Aa, düştü. Tabii ki de bunlar oyuncak olduğu için geri koyabiliriz diye. Çok düşüyorlar bu arada. Göstereyim hemen size bu yemeklerimizi. Ocağı açalım bakalım. İnşallah görüyorsunuzdur şöyle. Tamam. Bunlar pişsinler. Ahem ahem. Orayı açmayalım. Aa, bulamıyorum. Şöyle böyle kaşığım vardı benim büyük. Ama bulamıyorum. Bu değildi ama bunu kullanmak zorunda kalacağım yine. Şimdi bir tamamı koyacağım hemen. Şöyle göstereyim. Şuraya koyuyorum. Pembe tamam. Bu pişmiş. Koyacağım.
Tam 3 tane koyacağım hepsini. Eğer yetmezse 2 de olabilir. Hazır birincisi. Minik bir şey var Barbie'lerim burada. Barbie videosu gelecek bu arada. Söyleyeyim, gerçekten gelecek. Bu arada arkadaşlar şekeri bilenler bilmeyenler eğer olmazsa size bu videoda göstermek hızlı olayım çünkü her an video bitebilir. Hemen ben koyup geleceğim. Şekeri de göstereceğim size. Şekeri bizim kuşumuz. Adı da Şeker. Orada duruyor öyle. Bıncık bıncık. <laughs> Papağan kuşu. Ah, şu an cinsini unuttum ama yani daha 0 yaşında büyük gözükebilir size. Kız olduğunu erkek olduğunu bilmiyoruz. Krokodildi galiba. Cinsi. Evet, krokodil cinsi. Şey neydi? Adı Şeker, baksanıza şuradan böyle şey benziyor. Wow. Çok iyi öyle. Ben öyle bir video çekerim vallahi. Gene ayaklarım şeydir. Evdeyim çünkü. Şöyle, o sesler bu arada Şekerden geliyor. Artık göreceksiniz onunla ilgili videoları hemen açacağım. Hemen koyup koyup geliyorum. Yemekleri. Su da koyacağım, masa koyacağım. Evet, bugünkü yemeğimiz bu şekilde oldu. Şekeri de göstermeye gidiyorum. Arkadaşlar çok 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 özür dilerim. Kamerayı kapattım şu an. Şeker. Konuşmayı birazcık öğrendi. Peekaboo diyor. Onu bir kere kamerayla çıktım ama YouTube'a yollamamıştım. Çok tatlı evet. Ay, yerim ben onu. Biz onu böyle kafasından seviyoruz. Ama şimdi kapısı çok kapalı ve her yeri pisletmiş. Kafan nereye gitti? Bir şeylere bakıyor altta. Çok pis şu an Şeker. Bu bebeği gördünüz, akşam saçını yaptım. Güzel güzel saçlarını olun. Hatta taraklar şeyler hep burada, birazcık daha tarayacağım. Bu video bitene kadar durmam yani.
Hırıltı hırıltı seslerden çok özür dilerim. Çünkü sabahın körü birazcık zaman geçti. Şey hiç kimse uyanmamış diye biliyorum. Arkadaşım Meryem'in kanalına abone olmayı ve bildirimleri açmayı bana da ve Ayper Emin'in kanalına da yapalım. Meryem Demirci, Ayper Emin ve Nuray Emin kanalına da lütfen yapalım bunu. Arkadaşlarımla ilgili bir video gelir beraber ya da beraber olmadan. Çünkü bazen oynayamayan fırsatlar bulunur. Aslında artık hiç oynayamadım. Ben de bilmiyorum neden olduğunu. Neyse. Şimdi bu videoyu bitiriyorum. Lütfen like atmayı ve slime varım. <laughs> Tamam. Bye bye. Lütfen yeni LOL aldım ama. Bye bye. Lütfen kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı. Video başı verememiştim kalbimi. Kalbimin yarısını tamamlayın. Tamam. Şimdi ben yapacağım. Kalbimi nasıl tutacağım? Gördüyseniz lütfen like atın. O zaman böyle bir video gelecek. Hani şunlar böyle giden bir video. Hadi başlayalım. Bye bye.